4 Haziran 2021 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 3165. Geçen hafta aynı güne göre 4200 azaldı. İnsidans değeri de aylar sonra ilk defa 30'un altına düştü. 29,1. En yoğun vaka görülen eyalet Baden-Württemberg. En az oranlar ise Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde. Robert Koch Enstitüsü öğleden sonra sürpriz bir şekilde riskli bölgeler listesini güncelledi. Türkiye Nisan'dan bu yana yüksek insidanslı ülkeler listesinde yer alıyordu. 6 Haziran'dan itibaren standart riskli grubuna alındı. Yani risk seviyesi düşürüldü. Türkiye'nin dışında Litvanya ve İsveç de aynı şekilde standart riskli bölge oldu. Çekya, Vatikan, İtalya risk bölgeleri listesinden tamamen çıkarıldı. Türkiye'ye yönelik seyahat uyarısı devam ediyor. Aşılananlar ve iyileşenler dışındakilere uçağa binmeden test yaptırma mecburiyeti aynı şekilde sürüyor. Ayrıca herkesin ülkeye giriş formu doldurması gerekiyor. Ancak artık sadece aşılananlar ve iyileşenler değil, test yaptırarak ülkeye girenler de bu belgeleri giriş formuna yükledikleri andan itibaren karantinadan muaf olacaklar. Yani aşı olduysanız aşı belgesini, iyileştiyseniz onun belgesini, test olduysanız test sonucunu yüklerseniz artık eskisi gibi karantinaya girmeyeceksiniz. Çünkü artık yüksek riskli değil, normal riskli bir ülkeden gelmiş olacaksınız. Ne zaman? 6 Haziran'dan sonra. Robert Koch Enstitüsü internet sitesinde belirtiliyor. Bugün havayolu şirketleri de aynı şekilde açıklama yaptılar. Bir sağlık dairesine de şahsen sordum. Onlar da yazılı olarak teyit ettiler. Yine de diyorum, yine de herkes mutlaka döndüğünde sağlık dairelerinden son durumu öğrenmeli, sormalı. Çünkü her gün yeni bir şey çıkarıyorlar. Özetle 6 Haziran'dan itibaren Türkiye'den Almanya'ya gelenler girişte doldurulan forma, test sonucu, aşı sertifikası veya iyileşme sertifikası yükledikleri anda karantinadan muaf olacaklar. Bunu yapmazsanız karantina devam edecek. Buna onun için çok dikkat etmeliyiz. Almanya normalde Haziran sonunda bitecek olan acil durum düzenlemesini ise uzatmayı planlıyor. Ne kadar uzatılacağı belli değil. Vaka sayıları düştü, uzatılmayacak deniyordu. Ancak federal hükümet ne olur ne olmaz diye yetkileri bir süre daha elinde tutmak istiyor. Bu önlemlerin devam edeceği veya arttırılacağı anlamına gelmiyor. Bu sadece yetkiyle ilgili bir düzenleme. SPD'nin sağlık uzmanı Lauterbach da Welt'e verdiği röportajda artık karantinaya ve sokağa çıkma yasağına gerek olmadığını söyledi. Ancak yaz tatili dönüşü yeni bir dalga yaşanabileceğinden de endişeli. Daimi Aşı Komisyonu Başkanı Mertens, sağlıklı çocuklar için aşı tavsiyesinde bulunmayacaklarını dile getirdi. ARD'ye yaptığı açıklamada bunu yapmak için araştırmalar henüz yeterli değil, çocukların normal hayatı için aşıyı şart koşmak yanlış olur dedi. Eğitim Bakanları Konferansı Başkanı Ernst ise RTL'e yaptığı açıklamada okulların aşı yaptırsınlar veya yaptırmasınlar, tüm çocuklar için tam kapasite olarak açılacağını söyledi. Bu konuda doktorlara danışılmasını istedi. Çocuk ve Genç Doktorları Birliği sözcüsü ise Funke Medya'ya konuştu. 14 yaşındaki bir çocuğun neden aşı olmak istediğini anlatabilmesi durumunda aşılanabilmesi gerektiğini söyledi. Yani bu durumda çocuklar ailelerinin rızası olmadan da aşılanabilirler görüşünde. 18 yaşından küçük bir çocuk bakkaldan sigara alamıyor ama aşı kararını tek başına vermesini bekliyorlar. Pazar günü Saksonya-Anhalt eyaletinde eyalet parlamentosu seçimleri var. Şu anda CDU, SPD ve Yeşillerin Kenya koalisyonu ile yönetiliyor eyalet. Partilerin renkleri Kenya bayrağı gibi olduğu için böyle deniyor. Burada maalesef aşırı sağcı AfD bazı anketlerde birinci parti konumunda, ancak hiçbir parti AfD ile işbirliği yapmayacak. İlginç de bir mahkeme kararı haberimiz var. Remscheid'da bir kişi arkadaşının arabasına ön koltuğa binerken kapısını çarptı. Sürücü parayı ödemesini istedi. O da ödemedi. Olay mahkemeye taşındı. Sonuç olarak hasarın 3'te 2'sini arabaya sonradan binen yolcu ödeyecek. Mahkeme kapıyı dikkatli açmak binenin sorumluluğundadır dedi. Ancak inerken tersi bir söz konusu durum var. Wuppertal Eyalet Mahkemesi'nin bir kararı var bu yönde. İnen kişi kapının çarpıp çarpmayacağını bilemez. Bunun için hasar çoğunlukla sürücüye kalıyor. Yani arkadaşınızın arabasına binerken kapıyı çarparsanız artık hasarı kimin ödeyeceği netleşmiştir umarım. Gerçi bizim kültürümüz farklı. Binen kapıyı çarptı diye para isterseniz vallahi cümle aleme sizi rezil eder. Amma da kıymetli arabası varmış derler. Vatandaşlar ülke genelinde tek tip tatil düzenlemesi istiyor Almanya'da. Hakikaten biz de haber yaparken zorlanıyoruz. Efendim Berlin'de tatil NRW'de değil. Bayern'in bir bölgesinde tatil öbür bölgesinde değil. YouGov araştırma yaptı. Katılanların %78'i Almanya genelinde bir tatil olursa her yerde olsun, böylece adalet sağlanır görüşünde. Hükümet yeni bir yasal düzenleme hazırlıyor. 2022'den itibaren tüm yeni binaların çatılarına güneş paneli kurulması zorunlu olabilir. Henüz kesinleşmedi ama böyle bir taslak var, üstünde çalışıyorlar. Bakanlar Kurulu 23 Haziran'da bunu karara bağlayacak. Buna iyi de bir destek verirlerse iklim için güzel bir adım olur. Hep yasaklar üstünden gidiliyor çünkü. Hava kirlendi, ben benzine zam yapayım demek yerine trenleri bedava yapsınlar. Aksi halde devlet okulları çok kötü, en iyisi bütün okulları özel yapalım demek gibi bir şey oluyor. İngiltere 7 ülkeyi daha yüksek riskli ülkeler kategorisine kırmızı listeye ekledi. Türkiye'nin de yer aldığı bu listedeki ülkelerden gelenler 10 gün boyunca hükümetin belirlediği otellerde karantinada kalıyor. Avusturya'da da vaka sayıları düşmeyi sürdürüyor. Geçen haftaya göre neredeyse yarı yarıya azaldı. Burgenland eyaletinde Ağustos ayından bu yana ilk defa hiç yeni vaka görülmedi. Sıfır.
Darısı başımıza. Viyana Sağlık Derneği tüm personeline aşıyı zorunlu yapma kararı aldı. Herkes hastaları korumak için aşılanmak veya işten ayrılmak zorunda kalacak. Bir firmada sık sık hastalık raporu aldığını iddia ettiği bir çalışanını takip ettirdi. Özel dedektif tuttu, evden öyle çıkıp kafeye gitmiş, ertesi sabah dönmüş falan. Bunların fotoğrafını çekmişler ve işinden olmuş. Üstelik mahkeme dedektiflik bürosu masraflarını da ödemesine hükmetmiş. Hakikaten ilginç bir karar olmuş. Belçika'da da Başbakan De Croo henüz aşı sırası gelmeyen ve yazın tatile gitmek isteyen Belçikalılara ikişer adet ücretsiz PCR testi sağlanacağını açıkladı. Brüksel'de 36 yaş ve üzeri şu anda randevu alabiliyor. Valon bölgesinde de önümüzdeki haftadan itibaren tüm yetişkinler davet alacak, bu şekilde açıklama yapıldı. Aşırı sağcı askerler var. Birliğinden kaçan, ağır silahlar çalıp kaçan bugün 200 kişi arama yaptı. Limburg yakınlarında bir parkta köpeklerle arama yaptı. Yine bulamadı. Parkın yakınlarında arabasını bırakmış bu kişi. Onun için o bölgeye ağırlık veriliyor. Yalnız bu Limburg Almanya'daki Limburg değil. Belçika'da da aynı isimle bir şehir var. Fransa'da aşı yaptıran tüm Avrupalılar, Avrupa Birliği vatandaşları 9 Haziran'dan itibaren test göstermeden ülkeye girebilecekler. AB ülkeleri yeşil kategoride, aşı yaptırmamışlarsa PCR veya antijen testi sonucu göstermek zorundalar Fransa'ya girerken. Türkiye kırmızı listede. Turistik seyahat mümkün değil ama Türkiye'den gelenler aşı yaptırsalar da yaptırmasalar da karantinaya girmek zorundalar. Oldukça da sıkı kontroller yapılıyormuş. Cumhurbaşkanı Macron yeniden aday olma sinyali verdi ama bu konuda kesin bir açıklama da yapmıyor. Ülkede emeklilik yaşı 62, Almanya'ya göre iyi. Macron bunu 64'e çıkarmayı planlıyor. Vergi indirimi tasarısı da büyük protestolara neden olmuştu. Ancak destekleyenler de az değil. Fransa Sağlık Bakanlığı ise hastalığı geçirip iyileşenlere ve vücudunda yeterli antikor bulunanlara tek doz aşı yapılmasını yeterli görüyor. Böylelikle bir taraftan da aşı tasarrufu yapılması planlanıyor. Hollanda'da son 8 ayın en düşük seviyesine indi vakalar. Geçen haftaya göre %26 azaldı. Pazartesi Başbakan aşı olmuştu. Bugün de Sağlık Bakanı De Jong oldu. Çocuklarla ilgili tartışma Hollanda'da da devam ediyor. Sağlık Konseyi henüz bu konuda bir tavsiye kararı vermedi. Bakanlık önce konseyin kararını duymak istiyor. Hollanda merkezli bir otel fiyatları karşılaştırma sitesi ise devletten 65 milyon avro yardım almış. Buna rağmen binlerce çalışanını işten çıkarmış ve 3 yöneticisine 28 milyon avro ikramiye ödemiş. Şimdi aldığı yardımları geri ödemek zorunda. İsviçre'de ise Zürih'te ilkokullarda maske takma mecburiyeti mahkeme kararıyla geçici olarak askıya alındı. Kesin karar verilene kadar ilkokullarda maske zorunluluğu olmayacak. Daha önce de cezaevlerine ziyaret yasağı ve protestolardaki katılımcı sınırı yine mahkeme tarafından iptal edilmişti.
Ülkede ayrıca 7 Haziran'dan itibaren bir dijital sertifika dönemi başlayacak. Pazartesi aşılananlar, iyileşenler ve negatif test sonucu olanlar sahteciliğe karşı korunan böyle kare kodlu dijital bir sertifikayı kullanabilecekler. Avrupa Birliği de benzer bir sistem üzerinde çalışıyor. Pasaportu bitti, şimdi dijitali başladı. Eskiden vize bile yoktu. İsteyen istediği yere gidiyordu. 12 Eylül darbesine kadar, 80'e kadar Türkiye'ye birçok Avrupa ülkesi vize uygulamıyordu. Almanya, Fransa 1980'den sonra vizeleri koydular. 1932'de bir Türk şair tedavi olmak için Almanya'ya gelmişti. Bugün de ölüm yıl dönümü olan Ahmet Haşim. Allah rahmet eylesin. Kendi ifadesiyle şairlerin en garibi. Bir gazeteye gezi yazıları yazdı. Sonra Frankfurt Seyahatnamesi adında kitaplaştırıldı bunlar. Frankfurt'ta bir klinikte tedavi oldu. Burada geçirdiği zamanlarda Almanya'nın farklı kültürüne hayret etti. Örneğin iltifat olsun diye bir hemşiresine siz bana çok güzel bakıyorsunuz, sizi İstanbul'a götüreyim demiş. Hemşire birkaç gün sonra heyecanla gelmiş, annemlere yazdım demiş. Cevap geldi. İstanbul'a gelmeme müsaade ediyorlar. Ahmet Haşim tabii şaşırmış. Başhekime yemeklerde kullandığınız tuz çok güzel diye iltifat etmiş. 2 gün sonra tuz fabrikasından araba göndermişler. Şair tuzu beğendi diye fabrikaya götürüp gezdirmek için. Giderken ilginç de bir şey anlatıyor. Yolda asfalt hiç bitmiyor. Buna şaşırıyor. Şöyle diyor. Bu siyah yol hiçbir noktada kesintiye uğramıyor. Mütemadiyen açılan bir seccade gibi ufuklara uzanıyor, tepelere tırmanıyor ve sonu gelmez ovalarda büyük çaprazlar çiziyordu. Pencerelere bakıyor, rengarenk kristal camlı Mesut Frankfurt pencereleri diyor. Yalnız Alman pencerelerinin sırrını kavrayıp getirecek olan bir kimse kendisini memleketine güzel bir hizmet yapmış addedebilir. Sonbaharda ağaçlardan dökülen yaprakları görüyor. O zaman da aynıymış demek ki. Bu kadar çok yaprağı diyor, Almanlar mümkün değil hiçe feda etmezler. Acaba bu kuru yapraklardan bunlar ne yapar? Belki çelik, belki ipek, belki porselen. Tedavisinin ardından İstanbul'a dönüyor Ahmet Haşim. Zira diyor, ben bir İstanbul hastası idim. Henüz 46 yaşında yaşlanamadan hayatını kaybediyor. Oysa yaşlanmayı en güzel anlatan şiiri de o yazmıştı. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı. Yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Hoşçakalın.